Penaltı yarışmasına hoş geldiniz. Bugün Emir'le başlayacağız. Taş kağıt makas, kazanan başlar. Bir dakika, kamerayı al. Tamam.
Ayarladım arkadaşlar atacağım yeri.
Ağzıma az önce top attım.
Şimdi atıyorum arkadaşlar. Dışarı gitti.
İçeri git daha. Ben kullanacağım. Ver Emir.
Two thousand years later.
Nereye işaretledi?
Burası.
Evet. Şut! Olmadı, kurtardı. Evet Emir tut. Nasıl çektiğini
Hı? Ben İnşallah. Gol arkadaşlar.
It's me, Mario.
<laughs> bir sıfır yeniyorum artık.
Evet. Evet.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Şut! Olmadı. Yine kaçırdım. Tut Emir.
Parmağımı kameraya koydum. Arkadaşlar atıyorum. Evet.
It's me, Mario.
Arkadaşlar bir gol daha geliyor Emir'den. iki sıfır. Sü! O sırada Eymen. Dur dur.
Ben atacağım. Evet Emir çömdü o sırada antrenmandan.
Çekiyor mu şu anda?
Evet. Bir saat montaj yapacağım ama olsun. Değer. Bir. Şut ve Emir'in attığı golün aynısı.
Şut ve Emir attı gol.
Çare gelmez.
Yayınlanacak Emir. Bu gollerin tek...
Ver şunu.
Buradan mı at? Dur. Tamam. Oo. Şut ve gol. <laughs>
Şut ve gol!
Eymen ağlıyor.
Bu benimle dalga geçenlere gelsin. doksana bir gol, üç iki.
doksan.
Al buyurun.
Ver. Orayı kesersin. Atamadım arkadaşlar ya.
Azıcık geriden geliyorum. Şut! Gol! Yetişti. Arkadaşlar biz skoru karıştırmış olabiliriz. Ben videonun üst kısmına skoru koyacağım yüksek ihtimal. Kamerayı veriyoruz.
Şut ve direkt arkadaşlar ya. Muhtemelen görme, görmemiş olabilirsiniz ama direğe geldi sesinden anlamışsınızdır. Ne yapıyorsun Eymen?
Sol denedim de bak. Kamerayı alabilir miyim?
Al.
Evet, Emir kaleye geçiyor. Geçmiyor mu? Neyse. Aa! Al.
Bir. Ya yine direkt arkadaşlar.
Şut olmadı.
<laughs> Nasıl hevesini kırdım. Ver kamerayı.
Ha, nereye gidiyorum? Ee, bu arada ortak kanal açabiliriz belki.
Olabilir.
Sana da Eymen iki gelebilir.
Sen onu sen onu yazın açacaktın. Niye açmadın acaba?
Gelmedim çünkü.
Gözüme sokma kamerayı. Arkadaşlar sabahtan beri abiler bizi yordu. <laughs> Ya yeter.
Ben burada, niye ben burada emek sarf ediyorum ya?
<laughs>
Evet. Ya hayır ya. Atan almaz.
Tamam ya. Üf. Bak bak yine oturmuş orada. Kalk artık ayağa.
Sen attın ya.
Ben mi? Tamam al.
Ver.
Demek o yüzden bir saattir kamerayı verdin.
Evet.
Bu arada sesimi gel topu çek. Beni çek. Bak. Bu arada bu benim konuşmalarım kısık sesle geliyor olabilir. Ben arttırabildiğim kadar arttırdım.
Sus da şunu izle şunu. Şut ve...
Çek beni, çek çek. Ben deniyorum evet. Şut ve gol! dört üç.
Kameradan göreceksiniz. Bir de öyle girdi bak.
Ben bir tane daha gol atarsam kazanıyorum.
E o zaman ben üç tane attım ki.
İşte dört üç.
Sen iki tane attın.
Az önce attım ya.
Ha.
Ayol nereye gidiyorsun?
O yüzden ee, şey.
Hava kararmadı. Birden beri öyle hava ya.
Ya gri bulutlar var gör.
Evet gitmedi başım.
Üç saatten beri öyle. Ben kameraya bakmaktan seni göremiyorum ki.
Ölme bana ne, ver kale, kalemayı. Kale, kale.
Ka- kalem.
Kalemayı tutuyorum evet. Atıyorum. Çok yakındayım, bir dakika.
Atamayacaksın da.
Atamayacaksın mı dedi o? Dakika on.
Arkadaşlar beş olan kazanıyor.
Ne? Bir dakika, o atamayacaksın, şu an tekrar koyuyorum arkadaşlar.
Atamayacaksın da.
Video bitti. beş üç. Arkadaşlar ben skoru koydum, kim önde onu yazacağım.
Arkadaşlar sabah saat pardon öğleden sonra
Arkadaşlar dört saattir football, beş saattir football oynuyoruz. Ben evde üç saat daha oynayacağım. Evet.
ve ben dört ben de beş saattir football oynuyorum. Üstüne üstlük e, bu akşam da iki saat boyunca basketbol antrenmanım var. İkimiz de bayağı bir oynadık.
Evet. Video bitti, gel kapanışı yapıyoruz. Evet, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve kimin daha iyi oynadığını yazmayı unutmayın. Eğer e, Emir Emir'le ortak kanal açmamızı istiyorsanız yoruma ay yoruma diyorum beş like atın. İyi seyirler.
beş like az. Zaten o yüz elli tane abonem var. on tane atsın.
iki yüz yetmiş beş tane var da kimse atmıyor.
Aga be.
Olsun. beş bile fazla benim için. Neyse, uzun video oldu. Uzun süredir çekmiyordum. İyi günler. Görüşmek üzere.